Beni orada. Bekle, ben geliyorum. Bekle beni, bekle. Bekle, hadi. Hadi. Allah, kayma diyor bu ya. <laughs> Hadi. Hadi bekliyorum. Allah Allah. Kaymadı daha bu ya. Oo. <laughs> Hı, oradan kayacak mı? Öbür tarafa geç bakalım bir daha. Hadi öbür tarafa geç. Ben bekleyeceğim orada seni. Bak karşıya git. Hadi bak. Hadi bak oraya git. Bak buraya, buraya. Oraya git karşıya. Heh. Hadi bekliyorum ben. Dur, kayma. Hadi. Oo! <laughs> Çok güzel. Çok mu güzel? Hadi. Hadi bakalım. <laughs> Kayacağım. Hadi bakalım. Hadi. Dede çekiyormuş yahu. Dedesi bunu çekiyormuş yahu. Heh, hadi bakalım. Dur. Bekle beni. Bekle beni.
Bekle, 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 bekle.
Oo. <laughs> Oo, geldi lan bu balık adam geldi yahu. Balık adam geldi yahu.
İnerken çekiyor.
He.
Tamam, ben
Onu mu bineceksin? Hadi bakalım. Hadi. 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 Böyle.
Tam dedi, Evren, senin işi oldu gari oğlum buraya. Gel, gel de oğlum.
Hadi. Aha, dur hadi. Hadi tık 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 tık. Hadi yap bakayım. Böyle benim gibi yapsana. Bak, yap, yap, tık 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 yap hadi. Heh.
Hadi.
<laughs> Ne o? Ah. Filin hortumu varmış yahu. Filin hortumu mu var? Filin hortumu varmış. Heh. Başka yok. Başka yok. Sadece bunlar var. Başka yok. Başka yok. Başka yok. Yok başka.
Evren. Beğendin mi bunu?
Yok başka.
Beğendin, güzel mi burası?
Güzel mi?
Bir daha gelelim mi buraya?
Oo, Güzel.
İyi mi?
Çok mu güzel? Güzel mi?
Güzel.
Güzelmiş yahu. Güzelmiş. Hadi tamam, geldim hadi. Heh. Ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Hadi.
Oraya mı gidiyoruz? Hadi. Heh. Geziyoruz yahu. Ha, geziyoruz biz bundan yahu. Heh. Biz geziyoruz bundan. Nereye gezelim? Böyle gezelim, değil mi? Ha, hadi böyle gidelim hadi. Ha, böyle gezelim hadi.
Hadi bakalım.
Sen başını koyuyor.
Ha, böyle gezelim ya bu. Ha. Hadi bakalım böyle bir tur atalım, yürüyüş yapalım değil mi? Böyle bir yürüyelim hadi. Ha. Hadi böyle bir yürüyelim biz ya.
Allah gidiyorlar.
Paşamla yürüyelim biz ya bu.
Kordon boyundan mı geçsin parkını?
Ha. Böyle bir yürüyüş yapalım.